Bu videoyu pek çekmek istemesem de ama maalesef günümüzde bu kadar saçmalık varken bunu da çekme zorunluluğu hisset. Bir sapkın millet vardı ki Lut Aleyhisselam zamanında Allah o kavmi helak etmiş. Şimdi bugün yine Lut Aleyhisselam'ın sanki kavmi dirilmiş de ümmeti Muhammed'in içine sızmış hali. Yani hepiniz çok iyi biliyorsunuz ki bu devirde artık eşcinsellik, yani onların diliyle L G B T, L G B T artık ne, her neyse bu devirde baya bir art, artık filmlerde, dizilerde de bunu normal hale getirmeye başladılar. Şimdi bunlardan bahsetmenin amacı aslında onların ne kadar kötü bir topluluk olduğunu zaten Allahu Teala ayet-i kerimelerde bize söylüyor. Allahu Teala ayet-i kerimelerden bahsederken, yani L G B T'lilerden, eşcinsel olanlardan bahsederken onların ne kadar kötü bir topluluk olduğunu, ne kadar kötü bir güruh olduğunu bize haber veriyor. Hepiniz çok iyi biliyorsunuz ki Lut Aleyhisselam Hazreti İbrahim'in bir akrabası. Ne oldu? Allahu Teala ona da peygamberlik verdi. Onu da bir tane kavme peygamber olarak gönderdi. O iki kavimden bir tanesi Allah'a tapmıyor, putlara tapıyordu. Bir tane kavmi ise tamamen eşcinseldi. Eşcinsellik yaptıkları için Allahu Teala onları da helak etti. Peki Lut Aleyhisselam'ın kavminin eşcinselliği nasıl başladığını biliyor musun? Şöyle anlatayım. Şeytan bir gün Lut Aleyhisselam'ın kavminin içine giriyor. Böyle kendisini çok parlak bir oğlan, çok parlak, çok yakışıklı, inanılmaz yakışıklı bir erkek haline bürünüp Lut Aleyhisselam'ın kavminin içerisine giriyor. Bunun üzerine Lut Aleyhisselam'ın kavmi de, yani Lut kavmi de şeytana dayanamıyorlar, gidiyorlar onunla beraber oluyorlar. Bu şekilde şeytan onların içine bir fitne saldı. Ondan sonra bütün kavim artık erkek erkeğe beraber olmaya başladılar. Bunun üzerine Allahu Teala Lut Aleyhisselam'ı peygamber olarak oraya görevlendirdi. Git ve o kullarımı uyar, yoksa hepsini helak edeceğim diye emir verdi. Lut Aleyhisselam yıllarca onlara tebliğ etmesine rağmen hiçbiri maalesef bu ahlaksızlıktan beri durmadı. Sürekli aynı şeyi yapmaya devam ettiler. Bunun üzerine Allahu Teala onları helak edecekti. Melekler, zaten belki çoğunuz meseleyi biliyorsunuz. Melekler Hazreti Lut Aleyhisselam'ın yanına geliyorlar. Normal erkek kılığına girip, insan kılığına girip Hazreti Lut Aleyhisselam'ın yanına geliyorlar. Hazreti Lut Aleyhisselam onların bir melek olduğunu anladı. Bunun üzerine Lut Aleyhisselam'ın karısı da gidip bütün köylüye, bütün kavme haber verdi. Evimizde daha önce görülmemiş yakışıklı erkekler var diye haber veriyor. Bunun üzerine bütün kavim Lut Aleyhisselam'ın kapısına dayanıyorlar. Ey Lut, işte içerideki erkekleri bize ver, yoksa hepinizi öldüreceğiz gibi nidalarda bulundular. Bunun üzerine Lut Aleyhisselam, sizin en kötünüz, sizin en çirkininiz gelsin benim kızlarımla evlensin. Artık bu sapkınlığı, bu ahlaksızlığı bırakın diye onlara tebliğ etti. Ama nafile. Onlar kapıya dayandı. Hazreti Cebrail Aleyhisselam eline bir avuç toprak aldı ve kavmin üzerine serpti. Hepsi kör oldu. Kör olup evine gittiler. Bunun üzerine kör olup evlerine giderken bir de diyorlar ki, ey Lut sen bekle. Biz bugün gözlerimizde bir sıkıntı var. Yarın tekrar geleceğiz. Sanki yarın tekrardan gelebilecekler. Yarın hepsi helak olacaklar. Bunun üzerine bir peygamber eğer Dört defa Ya Rabbi helak et derse Allahu Teala o peygamberin helak duasını geri çevirmez. Demem o ki Allahu Teala insanları erkek ve kadın olmak üzere iki çeşit yaratmış. E şimdi bunun üzerine bir de sen erkekliğinden ya da kadınlığından memnun olmayıp eşcinsel olursan ya da cinsiyetini değiştirirsen ya da cinsiyet değiştirmeksizin erkeksen erkekten, kadınsan kadından hoşlanırsan bu Lut Aleyhisselam'ın kavminden bir parça olduğunun anlamına gelir. Ne demek oluyor bu? Yani kıyamet gününde sen Müslümanlarla beraber, ümmeti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'la beraber dirilmeyeceksin. Kimlerle dirileceksin? Hazreti Lut Aleyhisselam'ın kavmiyle, Lut kavmiyle beraber dirileceksin. Onlarla beraber ebedi olan bir cehenneme gireceksin. Allahu Teala insanın vücudunda hiçbir değişikliği kabul etmez. Ben sana nasıl verdiysem o şekilde geleceksin karşıma diye Allahu Teala insana emanetinin korunması gerektiğini birçok yerde anlatıyor zaten. Onun için en ufak şeyde bile, dövme bile caiz değildir. Dövme yapan da yaptıran da lanetlenmiştir diye Peygamber Efendimiz ve Allahu Teala söylüyor. Bugün izlediğiniz dizilerde, izlediğiniz filmlerde artık gün geçtikçe bu eşcinselliği, bu L G B T'liği, bilmem şuyu buyu ne yapıyorlar arkadaşlar? Normalleştirmeye başlıyorlar. Aman aman kendinizi ve çocuklarınızı bu kötü sapkın olan işlerin içinde tutmayın. Böyle filmler izlemeyin. Böyle şeylere yeltenmeyin. Ben saygı duymuyorum. Bence siz de saygı duymayın. Çünkü bu saygıyla hiçbir alakası yok. Bir insanın kendisine saygısı yoksa, kendi fıtratına saygısı yoksa başkasından da saygı beklememeli bence. Onun için bence saygı duyulacak insanlar değiller. Aman aman siz hem kendinizi hem de ailenizi bu kötü olan yoldan uzaklaştırmaya çalışın. Zira eğer buna düşerseniz Lut Aleyhisselam'ın kavmiyle beraber dirilirsiniz. Ondan sonra ne olur arkadaşlar? Ebedi olan bir cehennemde yanmak hiçbirimizin işine gelmez. Çünkü biz Müslümanız. Bizim vücudumuz ancak Allahu Teala'nın yolunda bir parçası kesilerek ya da savaşarak değişiklik gösterebilir. Onun dışında başka hiçbir şekilde dövme olsun, başka şeyler olsun yapılmamalı. L G B T'yi falan savunmayın sakın. Eğer savunursanız onlardan olursunuz. Peygamberimiz diyor ki kim bir kavme benzerse onlardandır. Aman aman siz onlardan olmayın. Eğer onlardan olursanız kıyamet gününde onlarla beraber olursunuz. Aynı şeyi tekrarlıyorum, farkındayım ama kötü bir durum olduğu için bunu anlatmak istedim. Umarım video yararlı olmuştur. Hazreti Lut Aleyhisselam'ın iki tane kavmi vardı. Bir tanesi ateşle, bir tanesi de taş olarak, bir, bir tanesi ateşle, bir tanesinde Cebrail Aleyhisselam toprağı alıp ters çevirip yere yatırıyor. O şekilde helak etti. Bugün eğer helak yoksa biz son ümmet olduğumuz için helak yok. Yani Allahu Teala istese Bu L G B T'lileri, bu sapkınları, bu putlara tapanları helak eder. Ama Allahu Teala artık helakı Peygamber Efendimiz'den sonra kaldırdı kıyamete kadar. Bu demek olmuyor ki hiçbir şekilde başımıza bir şey gelmez. Eğer sapkınlık, zina gibi günahlar çoğalırsa Allahu Teala yangın gibi, depremler gibi felaketler gönderir ki gönderiyor da, artık bunu biliyoruz. Ona göre adım atarsak hepimiz için daha hayırlı olur. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Selametle kalın inşallah. Bir dahaki videonun konusunu kendin belirleyebilirsin. Yorumlarda yaz. Yorumlardan seçip videoyu çekelim inşallah. Allah'a emanet. Görüşürüz.